Saat böyle 6.30 civarıydı. Bizim Yıldızkent semtinde ikinci marketlerde rahatsızlandı. Hastane yakındı bize de. O arada bir bayan yolcumuz müdahale etti. Hasta olan genç kızımız kendine gelmediği için ben de şey yaptım. Hastaneye sürdüm arabayı. Ondan sonra bize verilen talimatlar var. Mesela toplu ulaşım müdürümüz olsun, dernek başkanımız olsun. Seminerlerde bize söylendi. Böyle bir durumlar olursa herhangi bir şey direkt hastaneye sürün. Yani hat terki veyahut işte şey olmaz size cezai bir şey işlem uygulanmaz. Ben de onu şey yaptım. Hastaneye sürdüm. İnsanlık görevimizi yaptık. Bir can kurtarmak, hayatı kurtarmak çok önemli. Ben de mutluyum şu anda. Şehir hastanesine. Erzurum Şehir Hastanesi. Normalde 20-21 yaşlarında falan vardı. Bizim toplu ulaşım müdürümüz şey yaptı. Herhalde kalp krizi geçirmiş. Durumu iyiymiş. Onu duyduktan sonra da mutlu olduk. Vicdanen rahatım şu anda. Yani kavuşturdum. Çocuk da iyiymiş. Onu da duydum. Daha çok rahat. Şu kısımda.